Evrenin sonsuz karanlığında, insan her zaman aynı soruyu sordu. Nereden geldik? Bizi kim yarattı? Bu soru, insanlık tarihinin en derin köşelerine kazınmış, medeniyetlerin temelini oluşturmuştu. Her kültür, kendi yaratılış hikayesini yazdı. Ama bu hikayeler birbirinden bağımsız mıydı? Yoksa tüm bunlar, daha büyük bir gerçekliğin yankıları mı? Bu bölümde, Sümerlerden Yunan mitolojisine, Hint inanışlarından İskandinav destanlarına kadar yaratılış hikayelerini araştırıyor ve tüm bu hikayelerin ortak noktalarını ortaya çıkarıyoruz. Yaratılış hikayelerinin en eski örneklerinden biri, Sümer mitolojisinde saklı. Sümerler, milattan önce dört bin yılında Mezopotamya'da gelişmiş bir uygarlık kurmuştu. Onların yaratılış hikayesi, Enuma Eliş adlı destanda anlatılır. Bu destana göre, başlangıçta Apsu ve Tiamat adında iki ilahi varlık vardı. Suların birleşiminden diğer tanrılar doğdu ve sonunda Marduk, Tiamat'ı yenerek onun bedeninden dünyayı yarattı. Ama Sümer yaratılış hikayesindeki en dikkat çekici nokta, insanın yaratılışıdır. Bu mitolojiye göre insanlar, tanrılara hizmet etmek amacıyla topraktan yaratılmıştır. Tanrılar, insanlara zeka ve bilgi bahşederek dünyayı yönetmelerini istemiştir. Bu anlatım size tanıdık geliyor mu? Çünkü benzer bir hikaye, Tevrat'taki yaratılış anlatımında da yer alır. Adem, Tanrı tarafından topraktan yaratılmış, Havva ise onun kaburga kemiğinden oluşturulmuştur. İnsanlığın, Tanrı'nın bir eseri olarak tasarlandığı fikri, hem Sümer mitolojisinde hem de semavi dinlerde karşımıza çıkar. Sümerlerin yaratılış hikayesi, daha sonraki birçok kültüre ilham vermiştir. Örneğin, Tevrat'ta Tanrı'nın, Adem'i topraktan yaratması ya da kan dökmeden önce bir düzen yaratması, Sümer mitolojisiyle çarpıcı bir şekilde benzerlik gösterir. Ayrıca, Tiamat'ın kaotik sularından yaratılan dünya, Yunan mitolojisinde Gaia'nın kaostan doğuşunu çağrıştırır. Sümerlerden sonra, Yunan mitolojisine baktığımızda, kaostan düzene geçiş temasını görürüz. Yunanlılara göre her şey kaos ile başladı. Kaostan Gaia, yani toprak ana ve Uranüs, yani gökyüzü, doğdu. Bu iki varlıktan Titanlar doğdu ve Titanlar, Olimpos tanrılarıyla yer değiştirdi. Prometheus, Zeus'a karşı gelerek insanı çamurdan şekillendirdi ve onlara ateşi bahşetti. Bu anlatım, insanlığın yaratılışına dair Sümerlerin hikayesiyle çarpıcı benzerlikler taşır. Her iki kültürde de insan, tanrılar tarafından topraktan yaratılmış ve onlara bilgi veya bir yetenek verilmiştir.
İskandinav mitolojisi de yaratılışın kaosla başladığını anlatır. Ginnungagap adı verilen boşluktan buz devleri ve ateş arasında Ymir doğar. Mir'in bedeni parçalanarak dünya, kanından denizler, kemiklerinden dağlar oluşturulur. Yine burada bir, kaostan düzene geçiş teması görülür. İlk insanlar, Ask ve Embla, tanrılar tarafından yaratılmıştır. Sümerlerden Yunanlara, Yunanlardan İskandinavlara kadar, insanın yaratılışı her zaman tanrıların müdahalesiyle gerçekleşmiştir. İskandinav mitolojisi, yaratılışı sadece bir başlangıç olarak görmez. Onlar için her şey, bir yıkım ve yeniden doğuş döngüsünün parçasıdır. Bu döngüsel anlayış, Hint ve Çin mitolojilerinde de kendini gösterir. Hint mitolojisinde, yaratılış döngüseldir. Purusha adı verilen kozmik devin bedeni, evreni yaratmak için parçalanır. Bu bedenin parçalarından güneş, ay, dağlar ve insanlar oluşur. Benzer şekilde Çin mitolojisinde, Pangu adında bir dev, kaotik bir yumurtayı kırar ve bedenini evrenin yapı taşlarına dönüştürür. Bu mitolojilerde, yaratılış bir başlangıç değil, sürekli bir döngü olarak ele alınır. Hint ve Çin anlatıları, yaratılışın sadece bir defaya mahsus bir olay olmadığını, sonsuz bir döngünün parçası olduğunu vurgular. Peki ya bu yaratılış hikayelerinin kökeni insanın hayal gücü değilse? Antik uzaylı teorisi, bu hikayelerde geçen tanrıların, aslında başka bir dünyadan gelen varlıklar olabileceğini öne sürer. Sümerlerin Anunnakileri, gökten inen tanrılar olarak tanımlaması, bu teoriyi destekleyen en güçlü delillerden biridir. Benzer şekilde, Yunan mitolojisinde tanrıların gökyüzünden dünyaya müdahalesi, Hint mitolojisindeki uçan araçlar, Vimanalar ve Çin'in göksel ejderhaları, bu teorinin köklerini oluşturur. Tüm bu hikayeler, farklı kültürlerden gelseler de ortak bir nokta taşıyor. İnsanlık, farklı dillerde, farklı imgelerle aynı sorulara yanıt arıyor. Nereden geldik? Kim tarafından yaratıldık? Belki de bu hikayeler, ortak bir hafızanın yankısıdır. Ortak bir yaratılışın farklı yorumları olabilir mi? Bir sonraki bölümümüzde, semavi dinlerin yaratılış anlatılarına odaklanacağız. Yahudilikteki Genesis anlatısı ve Tevrat'ın sırlarını keşfetmek için bizimle kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.